Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Samsung Galaxy A yirmi üç şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. Onun için şifreyi göstereceğiz. İlk önce ses yükseltme tuşu, sonra ses kısma tuşu, en sonunda da açma kapama tuşunu üçüne birlikte basılı bir şekilde tutacağız. Bunu yaparken bir tane Type-C kablomuzla bilgisayara basılı bir şekilde tutuyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Telefonumuz bu şekilde kendini kapatacak. Ve bu durumda yazılımımızı açacağız. Şifreyi kıracağız. İçinde veriler varsa siliniyor, bilginiz olsun. Aynen, telefonumuz şu anda kapanmıştır. Elimizi şu anda açma kapama tuşundan çekiyoruz. Ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşuna birlikte basılı bir şekilde tutuyoruz. Ve bu şekilde telefonumuz reset moduna alacak kendini. Evet, şu anda reset moduna aldı. Ses kısmı tuşuyla aşağı geliyoruz. Açma kapama tuşuyla oynalıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuyla aşağı geliyoruz. Fabrika verilerine sıfırla diyoruz. Açma kapama tuşuyla oynalıyoruz. Reboot System Now açma kapama tuşuyla yani yeniden başlat diyoruz. Bu şekilde telefonumuz sıfırlanıyor. İçinde dediğim gibi veriler varsa silinecek, bilginiz olsun. Bu şekilde telefonumuzun açılması birkaç dakika zaman alıyor ve beklememiz gerek. Telefon açıldıktan sonra kurulumunu yapacağız. Bu şekilde yeni haline getireceğiz arkadaşlar. Evet, telefonumuz şu anda açılıyor. Açıldıktan sonra şimdi kurulumunu yapacağız arkadaşlar.
Tümünü kabul ediyoruz. Ve bu şekilde ilerlemesini yapıyoruz. Atla diyoruz. İlerliyoruz bu şekilde. Arkadaşlar, aklınıza herhangi takılan bir durum varsa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. İletişime geçebilirsiniz. Video beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Samsung Galaxy A yirmi üç şifre kırma yöntemimiz tamamlanmıştır. Herkese iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.